Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf ondalıklı sayılarda dört işlem konusuna hoş geldiniz. Öncelikle dört işlemli toplama ve çıkarma işleminden başlamak istiyorum. Arkadaşlar buradaki öncelikli olarak bilmemiz gereken yıldızlı bir konumuz var. Ondalıklı sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için virgüllerin daima alt alta gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada ne demek istiyorum? Şu. Yan yana verilmiş bir toplama işleminde on yedi tam binde altı yüz seksen dört sayısı ile altı tam yüzde on yedi sayısı. Şimdi altı tam yüzde on yedi sayısını buraya yazabilmem için virgülün muhakkak alt alta gelmesi lazım. Virgülün sonunda altı sayısı, on yedi sayısı. E hocam bu sayı tam bunun ortasına geldi ama ne olacak, olmaz mı? Olmaz arkadaşlar bir şey. Çünkü neden? Şöyle biliyorsunuz ki virgülün en sağ tarafına her zaman istediğim kadar sıfırı yerleştirebiliyordum. Benim için önemli olan virgülleri alt alta getirebilecek tarzda yerleştirmektir. Bundan sonra zaten virgül yokmuşçasına toplama işlemini yaparız. dört sıfır daha dört. sekiz yedi daha on beş. Elde var bir. bir altı daha yedi. bir daha sekiz. Virgül virgül virgül. altı yedi daha on üç. Elde var bir. bir bir daha iki. Gördüğünüz gibi çocuklar, tam kısım kendi arasında, ondalıklı kısım kendi arasında toplanıp virgül olduğu gibi alta yerleştir. Gelelim şuradaki soruya. yüz sekiz tam yüzde yetmiş sekiz sayısıyla on iki tam, şimdi aynı şekilde virgüller tam alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Binde yüz kırk beş. Arkadaşlar binde yüz kırk beş dedim. E beşin üstünde hiçbir sayı yok ama yüzde yetmiş sekiz sayısının sağ tarafına sıfır yerleştirebilirim. O yüzden virgüller alt alta getirdiğimden dolayı normal toplama işlemini yapıyorum. sıfır beş daha beş, yedi, sekiz dört daha on iki elde var bir, yedi bir daha sekiz bir de elde dokuz, sekiz iki daha on elde var bir, sıfır bir daha bir, bir de elde iki, bir aşağıya düştü. Virgül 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 olarak toplama işlemini yapmış olurum arkadaşlar. Tam sayılarda toplama işlemi arkadaşlar nasıl yapılacağını hemen sizlere göstermek istiyorum. Ondalıklı sayılar ile tam sayıyı toplayabilmek için tam sayıyı ilk önce yazarız. Şimdi az önce ne dedim ben? Tam kısımlar alt alta gelecek şekilde yazarım. üç tamı ikinin altına yazarım. Virgül yüzde kırk beş. Sonrasında hocam bu böyle biraz biçimsiz oldu. Evet.
O yüzden on ikinin yanında ben sıfır sıfır yazarım. Şimdi on iki sayısıyla on iki tam yüzde sıfır sayısı aynı sayıdır. Ve virgülden sonra istediğim kadar sıfır yazabileceğimden dolayı ben bu boşlukları doldurabilmek için sıfırları eklerim. E bundan sonraki toplama işlemimde sıfır beş daha beş, sıfır dört daha dört, iki üç daha beş, bir aşağıya düştü. Virgül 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 on beş tam yüzde kırk beş olarak sayımız yazılır. yirmi beş tam onda bir ila sıfır tam yüzde yedi sayısını toplayalım. Gene tam kısımlar alt alta gelecek şekilde sıfır tam yüzde yedi kısmını yazdığımda burada çocuklar aynen sayılarımın altını veya üstünü hiç fark etmez. sıfır ile donatırım. sıfır yedi daha yedi, bir sıfır daha bir, beş sıfır daha beş, iki virgül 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 olarak yazılır. Tam sayılarda toplama işlemi bu şekilde. Aynı olayımızı biz bu sefer çıkarma işleminde yapacağız. Toplama ile çıkarma arasında hiçbir fark yok çocuklar. Gene aynı şekilde virgüllerimin alt alta gelmesi önemli. on yedi tam binde altı yüz seksen beş sayısıyla on bir tam virgül üç yüz kırk beş sayısının alt alta yazdık. Ve virgüllerim alt alta geldiğine göre çıkarma işlemini başlatabilirim. beşten beş çıktı sıfır. sekizden dört çıktı dört. altıdan üç çıktı üç. yediden bir çıktı altı. birden bir çıktı sıfır. Şimdi çocuklar virgül virgül aynen virgülü toplama işlemindeki gibi aşağısına yazabilirim. Burayı düzenlersek benim işlemim altı tam yüzde otuz dört olarak yazabilirim. Neden? Baştaki sıfır ve sondaki sıfırları tamamen atabilirim. dokuz tam onda altıdan sıfır tam yüzde sekizi çıkarmak istiyorum. dokuz tam onda altı, sıfır tam yüzde sekiz. Şimdi çocuklar burada da baktığımız üzere e, burada boşlukları toplama işleminde yaptığım gibi sıfırla dolduruyorum. Şimdi çıkarma işlemini başlatırsam sıfırdan sekiz çıkmaz. O yüzden buradan bir elde aldım. Burası beş, burası bir oldu. on oldu. ondan sekiz çıktı iki. beşten sıfır çıktı beş. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Virgül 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 olarak yazarız. otuz tam yüzde otuz dört sayısı ile on bir tam binde dört yüz elli altı sayısını çıkaralım. Az önce yapmış olduğum gibi çocuklar, benim burada Şimdi altının altı sayısının üstünde hiçbir sayı yok. O yüzden virgülün sağ tarafına istediğim kadar sıfır ekleyeceğimden dolayı buraya bir sıfır ekledim. Bundan sonra normal çıkarma işlemini yapıyorum. sıfırdan altı çıkmaz. dörtten bir ondalık aldım. Burada üç kaldı. ondan altı çıktı. dört kaldı. üçten beş çıkmaz. üçten bir ondalık aldım. iki kaldı. Burası on üç oldu. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. ikiden dört çıkmaz. O yüzden buraya komşuya gidiyorum. Bir ondalık alacağım. E, komşuda da yok. O zaman buraya gidiyorum. Bir ondalık aldım. iki. Burası on oldu. Buradan bir ondalık aldım. dokuz. Burası on iki oldu. on ikiden dört çıktı. sekiz. dokuz kaldı. dokuzdan bir çıktı. sekiz. ikiden bir çıktı. bir. Virgül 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 olarak işlemi yazarız arkadaşlar. Gelelim tamlı sayılardaki toplama işlemi. Aynı toplama çıkarma işlemi. Aynı toplama işleminde olduğu gibi on beş tamı yazarım. Ardından tam kısımlar alt alta gelecek şekilde üç tam yüzde kırk beşi yazarım. Her zaman boşlukları sıfır ile donatırız arkadaşlar ve virgülleri yazarız. Eksi dediğimde sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittim, komşuda yok. Öbür komşuya gittim. Buradan bir ondalık aldım, dört. Burada dört kaldı. Burası on oldu. Buradaki ondalığı bir, bir tanesini buraya attım. Burada dokuz kaldı. Burada on kaldı. ondan beş çıktı. beş. dokuzdan dört çıktı. beş. dörtten üç çıktı. bir. bir direkt aşağıya düştü. Virgül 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 on bir tam yüzde elli beş olarak toplama çıkarma işlemini bu şekilde gerçekleştiririz çocuklar. Şimdi gelelim ondalıklı kesirlerle çarpma işlemine. Çocuklar, ondalıklı kesirlerle çarpma işlemi yapılırken hiçbir zaman virgül yokmuş gibi sayıları çarparım. Her zaman virgülleri yokmuş gibi sayımı çarparım. Sonra sonuca çarpanlardaki virgülün sağındaki sayıların adedi kadar virgülümü sağdan sola doğru kaydırırım. Yani nasıl? Hemen şuraya yazalım çocuklar. yedi yüz yirmi üç, yedi tam yüzde yirmi üç çarpı bir tam onda altı. Şimdi burada virgül yokmuşçasına ben normal çarpma işlemini yapıyorum. altı kere üç on sekiz. altı kere iki on iki. bir de elde on üç. altı kere yedi kırk iki. Bir de elde kırk üç. bir kere üç üç. bir kere iki iki. bir kere yedi yedi. Hemen normal çarpma işlemini devam ediyorum. sekiz, altı, beş, on bir.
Şimdi çocuklar burası önemli. Birinci çarpanımda virgülden sonra bir, iki, ikinci çarpanımda virgülden sonra bir sayı var. İkisinin toplamı üç. Demek ki benim virgülüm en sağdan üç basamak aşağı, üç basamak kayacak. bir, iki, üç. Yani virgülüm şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi virgülden sonra üç tane rakamım var. Bunu nereden belli ediyorum? Birinci çarpan ve ikinci çarpandaki virgülden sonraki sayıların toplamından buluyorum. Hemen şuraya bakalım. dört tam onda sekiz sayısıyla iki tam onda beş sayısını çarpalım. Virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapıyorum. beş kere sekiz kırk. Elde var dört. beş kere dört yirmi. dört elde yirmi dört. iki kere sekiz on altı. Elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. Topla sıfır. Topla on. Elde var bir. Topla on bir. bir de elde on iki. Şimdi aynı şekilde yukarıda gördüğüm gibi birinci çarpanda bir, ikinci çarpanda bir olmak üzere virgülden sonra iki tane sayım var. O halde ben virgülümü iki basamak içeri alacağım. bir, iki. Şurada yani çocuklar benim için bu on iki tam onda sıfır sayısıdır. Ama son basamaktaki sıfırların, son virgülden sonraki sıfırların hükmü olmadığı için bunu on iki diye alabilirim. Hemen şu sayılara bakalım. dört tam yüzde yirmi bir çarpı bir tam onda iki sayısı. Hemen normal işlemi yapalım. bir kere iki, iki. iki kere iki, dört. dört kere iki, sekiz. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere dört, dört. Çarpma işleminde herhangi bir virgül yokmuş gibi çarpma işlemini gerçekleştirdim. iki, dört bir daha beş, sekiz, iki daha on, elde var bir, dört bir daha beş. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Çocuklar birinci çarpanımda ne var? iki tane sayım var. bir, iki. İkinci çarpanımda bir tane sayım var. iki artı bir, üç. Demek ki ben burada sonuçta üç basamak içeri gireceğim. bir, iki, üç. Yani beş tam yüzde elli yedi, elli iki benim cevabımdır. Pekala tam sayılarla ondalıklı sayıları çarparken ne iş yaparız? Arkadaşlar sıfır tam onda yedi ile sekizi çarpalım. sekiz kere yedi elli altı. Elde var beş. sekiz kere sıfır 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 beş de elde beş. Şimdi birinci çarpanımda bir tane virgülden sonra rakamım var. İkinci çarpanımda sıfır tane rakamım var. İkisinin toplamı bir. O halde ben burada virgülden sonra rakamımı bir basamak içeri gireceğim. Yani beş tam onda altı olarak yazabilirim.
Aynısını burada yapabiliriz. iki tam yüzde on bir ile on iki sayısını çarpalım. iki kere bir, iki. iki kere bir, iki. iki kere iki, dört. bir kere bir, bir. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. Topla gel. iki, üç, beş, iki sayısı. Şimdi birinci çarpanımda burada ne görüyorum? iki tane basamak var virgülden sonra. İkinci çarpanımda sıfır tane basamak var. iki artı sıfır, iki. Demek ki iki basamak içeri gireceğim. bir, iki. yirmi beş tam yüzde otuz iki olarak gerçekleşiyor. Son olarak şu sayıyı da çarpalım. sıfır tam binde dört ile sıfır tam onda beş sayısı. beş kere dört yirmi. beş kere sıfır sıfır. Elde var iki. sıfır sıfır. Hemen altını da çarpalım karıştırmamak için. Hemen toplamasını yapalım. iki, sıfır, sıfır, sıfır. Gördüğünüz gibi benim ilk basamağımda üç tane, ikinci çarpanımda bir tane olmak üzere dört tane <clears throat> virgülden sonra rakamım var. Hemen bu dört basamak içeri girelim. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi sıfır tam on binde yirmi olarak yazabiliriz. Ondalıklı kesirlerde çarpma işlemi tamamıyla bu şekilde çocuklar. Tabi bir de bu ondalıklı kesirlerin on, yüz, bin gibi onun kuvvetleri şeklinde sayılarla çarpma işlemi var ki bunun daha kolay, daha basit yöntemi var. Şimdi bir ondalıklı kesir <clears throat> on ile çarpılırsa bir basamak sağa kayar. Yani sekiz tam binde dört yüz seksen dokuz sayısını on ile çarptığımda benim buradaki sayım virgülüm buradan şöyle yazacak olursak virgülüm buradan buraya gelecektir. Yani seksen dört tam yüzde seksen dokuz olarak yazılır. Bir ondalık kesri yüz ile çarpılırsa basamak iki basamak sağa kayar diyor. Yani benim virgülüm burada iki basamak. bir, iki basamak kayacak. Neden? iki tane sıfırım olduğu için. O yüzden sekiz yüz kırk sekiz tam onda dokuz. Eğer ki bir ondalıklı kesir bin ile çarpılırsa üç basamak sağa kayar. Yani bir, iki, üç tane sıfırım olduğu için virgülüm bir, iki, üç basamak kayar ki gördüğünüz gibi kaydıktan sonra başka bir sıfır, yani sayı yok. O yüzden ben tamamen sekiz bin dört yüz seksen dokuz sayısını virgülsüz olarak yazabilirim. Sağa kaydırmalarda basamak eksik gelirse geri kalanlarını sıfır sıfır ile doldurabiliriz. Hemen örneklere başlayalım. sıfır tam yüzde yirmi beş sayısını on ile çarparsam virgülün bir basamak kayacak.
iki tam onda beş olacak. altı tam onda beş sayısını yüz ile çarparsam. Şimdi <clears throat> bir kere on ile çarptım. Virgülüm buraya geldi. altmış beş oldu. altmış beş çarpı on sizin de bildiğiniz gibi altı yüz elli. Gördüğünüz gibi rakam kalmadığı için artık boşlukları ben hep sıfırla dolduruyorum. sıfır tam yüzde yirmi beşi az önce on ile çarptım. iki buçuk buldum. Çünkü virgülümü bir basamak sağa kaydırdım. Bir basamak daha sağa kaydırırsam virgülüm sayıdan kurtulacak ve yirmi beş olarak alacağım. altı yüz kırk yedi sayısını yüz ile çarpıyorum. iki tane sayım var. iki tane sıfırım var. O halde bir, iki basamak kaydım. Benim virgülüm sayımdan kurtulduğu için altı yüz kırk yedi sayısı olarak yazılabilir. sıfır tam on binde yirmi beş sayısı. bir, iki, üç. üç yani bin ile çarpıyorum. Yani üç basamak sağa kaydıracağım. Yani bir, iki, üç basamak. En son kaldığım nokta iki ile beş arası iki tam onda beş olarak yazılır. altı tam yüzde on iki sayısında sayısını bin ile çarpmam demek arkadaşlar. Şimdi ilk önce on ile çarptım, virgülüm bir basamak sağa kaydı. on ile çarptım, virgülüm sayımdan kurtuldu. altı yüz on iki. Bir on ile daha çarpmam kaldı. Onu da sıfır olarak ekliyorum. yedi tam onda bir sayısını on ile çarptım. Virgülden kurtuldu yetmiş bir. Geri kalan sıfırları hemen sonuna ekleyebilirim. Yani yedi bin yüz. dört tam yüzde yirmi beş sayısını on ile çarptım. Virgül geldi. on ile çarptım. Sayımdan kurtuldu. dört yüz yirmi beş çarpı on sıfırı yerleştirebiliriz. sıfır tam binde iki yüz elli sekiz sayısını yüz ile çarptığımda virgülümü bir basamak kaydırdım. Sıfırı sildim, bir basamak daha kaydırdım. En son nerede kaldı? yirmi beş tam onda sekiz. sekiz tam onda dört sayısında sayısını bin ile genişletirsem on ile çarptım. Virgülüm sayımdan kurtuldu seksen dört. Geri kalan iki sıfırı seksen dördün arkasına eklersem sekiz bin dört yüz olarak cevapları bulmuş oluruz. Şimdi ondalıklı kesirlerle bölme işlemine geliyoruz çocuklar. Ondalıklı kesirlerde bölme işlemi yapabilmenin tek bir kuralı var. Pay ve payda da yani bölünen ve bölenden virgüllerden kurtulmak. Bu şekilde virgüllerden nasıl kurtulabiliriz çocuklar? Genişletme veya sadeleştirme yöntemleriyle. Şimdi sıfır tam yüzde üç ile sıfır tam onda bir sayısını. Her ikisini ben virgüllerden kurtarabilmem için şimdi on ile genişletirsem burayı, evet payda bir basamak içi dışarı kaydı, kurtuldu, sıkıntı yok. Ama pay kısmı kurtulmuyor gördüğünüz gibi. O yüzden en çok basamağın olduğu yere göre genişletme yaparsam benim her zaman işime yarar. Ben burada yüz ile genişletme yaparsam yüz çarpı üç, iki basamak kayacağım, üç bölü yüz çarpı, şimdi bir basamak kaydım, bir kaldı. Bir de sıfırla eklemem lazım, üç bölü on. üç bölü on sayısını e, nasıl yap-, yap-, yapıyorduk? Hani ilk videomuzda göstermiş olduğum gibi üçü ona bölüyoruz. Hatta ve hatta üçü ona bölmeye de gerek yok. Zaten benim paydam on olduğu için bu sıfır tam onda üç olarak yazılmaz mı? Değil mi? Paydası on, yüz veya bin olan kesirleri sıfır tam onda üç olarak yazabiliriz. seksen bölü bir tam onda altı sayısını çocuklar ben seksen bölü bir tam onda altı olarak yazarsam buradan virgülü virgülden kurtara, kurtarabilmem için şimdi seksende herhangi bir virgülüm yok ama bir tam onda altıda bir tane sıfır, e, sayım var virgülden sonra. O yüzden on ile genişletirsem sekiz yüz, on kere seksen sekiz yüz bölü on altı olarak genişletebilirim. Şimdi ben burayı sekiz yüzü on altıya böldüğümde elli çıkıyor çocuklar. Buradaki sonuçtan da cevabım direkt bulunur. dört tam onda sekiz, dört tam onda sekiz bölü iki tam onda dört. Şimdi buraya baktığımda her ikisinde de birer tane sıfır virgül var. Virgülün sağ tarafında birer tane rakam var. on ile genişletmem benim işimi çok rahatlatır. on çarpı dört tam onda sekiz dediğimde kırk sekiz bölü on çarpı iki tam onda dört dediğimde yirmi dört olur. kırk sekizi yirmi dörde böldüğümüzde iki cevabını bulmuş oluruz. Aynı şekilde bir tam yüzde yirmi sekiz bölü altı tam onda dört. Buraya baktığımda çocuklar burada yüzde birler basamağı, burada onda birler basamağı var. O halde ben en büyüğüne göre işlem yaptığıma göre bunu sıfır sıfır yani yüz ile genişletmem lazım. O zaman yüz yirmi sekiz bölü altı tam onda dördü ne yaparım? Bir kere çarptım altmış dört, sonra altı yüz kırk olarak yazarız ki bu da her iki tarafı pay ve paydayı altmış dörde bölecek olursam iki bölü on olur. Ve burada çocuklar sıfır tam onda iki olarak bölme işlemi sağlanır.
üç tam onda iki bölü sıfır tam binde sekiz. Burada da en fazla hangisi var? Binde sekiz var. O halde ben virgülden kurtarabilmem için bin ile genişletmem lazım. Şimdi üç tam onda iki on ile genişlettim otuz iki. on ile genişlettim, geriye iki tane sıfır kaldı. Yani, yani üç bin iki yüz. sıfır tam yüzde sekizi bin ile genişlettim sekiz kaldı. üç bin iki yüz bölü sekiz dediğimde otuz ikiyi sekize böl dört. Geri kalan sıfırları dördün yanına ekle dört yüz. Cevabını alırız. Bunlar tek işlemde çocuklar bölme işlemidir. Bunları kombinasyon olarak başka işlemlerle karıştırırsak eğer dört tam onda sekiz bölü sıfır tam yüzde kırk sekiz sayısını. Şimdi yüzde kırk sekizliğe göre iş yapacak olursam burayı yüz ile genişletirim. Bunu yüz ile genişlettiğimde dört tam onda sekiz dört yüz seksen, sıfır tam yüzde kırk sekiz kırk sekiz olur. Artı. Burada yüzde birler, burada binde birler var. O halde ben burayı en büyük olan bine göre işlem yaparsam sıfır tam yüzde on beş ile bini çarptığımda on beşte yüz ile çarptığımda on beş oluyor. bin ile çarptığımda yüz elli oluyor. binde on beşi bin ile çarptığımda direkt on beş oluyor. dört yüz sekseni kırk sekize böldüğümde on. yüz elliyi on beşe böldüğümde on. on artı on cevabımız yirmidir. altı tam onda dört sayısıyla üç tam onda iki sayısını çarptığımda on ile genişletme yaparsam altmış dört bölü üç tam onda iki çarpı on otuz iki artı burada sıfır tam onda beş var, burada yirmi beş var. O halde burayı da on ile genişletirsem iki yüz elli bölü beş virgülden kurtulmuş olur. altmış dördü otuz ikiye böl iki, iki yüz elliyi beşe böl elli eşittir elli iki cevabımız çıkıyor. Son olarak çarpma ve bölmeyi aynı anda yazdığımızda gördüğünüz gibi parantez var. Parantez içindeki işlemler her zaman önceliklidir. Parantez olmasaydı soldan sağa doğru gelirken işlem sıralığında ilk hangisi varsa öncelikli oydu. sıfır tam onda üç ile sıfır tam yüzde on iki var. İlk önce bunları çarpalım. sıfır tam yüzde on iki ile sıfır tam onda üçü çarpalım. üç kere iki altı. üç kere bir üç. sıfır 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 sıfır. Topla altı üç sıfır sıfır. Virgülden sonra iki, virgülden sonra bir basamak var. Yani üç basamak içeri gireceğim. bir, iki, üç. sıfır tam binde otuz altı. Demek ki benim için parantezimin içi sıfır tam binde otuz altı bölü sıfır tam yüzde otuz altı. E buradan sonrasında normal bölme işlemi yapacağız. Binde daha büyük olduğu için bin ile genişletirim.
otuz altı bölü üç yüz altmış olur ve bu da otuz altı ile sadeleştirirsem bir bölü on olur ve bu da sıfır tam onda bir diye işleme alınır çocuklar. Ondalık kesirlerde bölme işlemi tamamen virgülden kurtarmadan asla ve asla yapmayalım çocuklar. Son olarak ondalıklı sayılarda aynı çarpmadaki gibi kısa yoldan on, yüz veya bin gibi onun kuvvetleriyle bölme işlemi yapabiliriz. Yalnız şurada önemli olan nokta. Ben çarpma işleminde virgülüm sağa kayarken burada virgülüm tamamen sola kayacak. Yani bir ondalık kesri on ile bölünürse virgülüm bir basamak. Onda bir tane sıfır olduğu için. yüz yirmi üç tam onda dört sayısını ona böldüğümde virgülüm buradan buraya gelir. on iki tam yüzde otuz dört olur. O bir ondalık kesri yüz ile bölünürse virgül iki basamak sağa kayar. Çünkü yüzde iki tane sıfırım var. Bakıyorum iki sıfır var. Virgülüm bir, bak bir basamak, iki basamak. Yani bir tam binde iki yüz otuz dört sayısı olur. Eğer bir ondalıklı kesir bin ile bölünürse virgül üç basamak kayar. Çünkü binde üç adet sıfırım olduğu için. bir, iki, üç adet sıfırım var. bir, iki, üç. E hocam burada herhangi bir sayı kalmadı. Ama her zaman benim stoğumda bir tane sıfırım var. O sıfırı buraya yerleştirdim. sıfır tam on binde bin iki yüz otuz dört sayısını elde ederim. Çocuklar unutmuyoruz ki sağa veya sola kaydırmalarda eğer basamağım yoksa sıfır ile tamamlanır her zaman. Şimdi gelelim örneklere. yirmi beş tam onda iki sayısını ona böldüğümde bir tane sıfırım olduğu için virgülüm bir basamak içeri gelir. iki tam yüzde elli iki olur. altı yüz kırk sekiz tam onda sekiz sayısını yüze böldüğümde iki tane sıfırım olduğu için bir, iki basamak içeri girerim. altı tam binde dört yüz seksen sekiz olur. yedi tam onda bir sayısını yüze bölmek demek iki basamak kaymak demektir. Şimdi yediden bir basamak kaydım, buraya geldi. E sıfır yok. Bir basamak daha, şimdi şöyle bir şey yapalım. Virgülüm buradaydı, bir basamak kaydım, sıfır ekledim. Bir basamak daha kaydım, bir sıfır daha ekledim. Yani sonuç olarak virgülüm buradaydı ya, bir, iki basamak kaydım. sıfır tam binde yetmiş bir oldu. dört yüz elli sayısını yüze böldüğümde ilk önce dört yüz elliyi şuradaki sıfırları bir sadeleştirelim çocuklar. Onlar bizim fazlalığımız. kırk beşi ona böldüğümde kırk beşin virgülün şuradan bir basamak içeri girdi. dört tam onda beş oldu. yedi yüz seksen iki tam onda bir sayısını ona böldüğümde bir tane sıfırım olduğu için bir basamak içeri girdi. yetmiş sekiz tam onda iki oldu.
altı yüz elli dört sayısında virgül yok ama virgülüm her zaman görünmez paydadaki bir gibi her zaman en sonda vardır. yüze bölersem bir, iki, altı tam yüzde elli dört. yirmi bir tam onda iki sayısını bine bölüyorum. Şimdi iki tane sıfır, bir, iki kaydırdım. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaydırmam lazım. O yüzden buraya bir sıfır, iki yüz on iki yazarım çocuklar. Evet, yetmiş yedi tam onda iki sayısını bine böleceğim. üç tane var. Şimdi yedi tam onda iki sayısında şöyle bir baktığımda bir basamak kaydırdım, virgülüm buraya geldi. sıfır. Bir basamak daha kaydırdım. Bir basamak daha geldi. Bir sıfır daha atarım. Bir basamak daha kaydırdım. Bir de, yani en son virgülüm şurada. Yani sıfır tam on binde yetmiş iki olarak yazarız. sıfır tam on yüzde sekiz sayısını ona böldüğümüzde virgülüm bir basamak kayacağım. Burada sıfırım olması, sayım olması dair bir tane sıfırım var. O zaman sıfır tam binde sekiz olarak yazılır. yüz yirmi üç tam onda dört sayısını yüze böldüğümde iki basamak kayıyorum. bir, iki. bir tam binde iki yüz otuz dört. Tam sayıyı ona böldüğümde her zaman son tarafta virgülüm vardı. Bir basamak içeri girersem bir tam onda iki olur. Tam sayıyı yüze böldüğümde virgülüm her zaman son basamağımda. iki tane yani sıfırım var. O zaman iki basamak kayacağım. bir, iki, buraya bir sıfır atarım. sıfır tam yüzde on beş. Tam sayıyı bine böldüğümde virgülüm her zaman sondaydı. yirmi bir tam dediğimde şurada virgülüm son kısımdan bir kere ona böldüm, virgülüm kaydı. Bir ona böldüm, virgülüm kaydı. Bir ona daha böldüm, böldüm, virgülüm kaydı. En son nerede buldum? Virgülümü burada. Yani sıfır tam binde yirmi bir olarak ben sorumun cevabını bulurum çocuklar. Ondalıklı sayılarda çarpma, bölme, toplama, çıkarma işlemleri arkadaşlar bu şekildedir. Bundan sonraki süreçte sizin kendinizi geliştirmenizi istiyorum ve ondalıklı sayılarda daha ileriye gitmenizi istiyorum. Herkese iyi günler dilerim.